İşte millet sevdalısı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'de otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimleri için çalışmalar titizlikle yürütülüyor. Bu kapsamda sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle görüşülüyor ve milletvekilleriyle görüş alışverişi yapılıyor. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere her il için özel çalışma yapılıyor. Mevcut il, ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarının hepsiyle ilgili memnuniyet anketleri de masada. Anketlerle mevcut belediye başkanlarına seçmenin bakışının nasıl olduğu ortaya konuluyor. Öne çıkan yeni bir isim olup olmadığı değerlendiriliyor. Adayların belirlenmesi için yüz elli bin teşkilat mensubunun katılımıyla temayül yoklaması da yapılacak. Partililere mevcut başkan devam etsin mi, kimi aday olarak görmek istersiniz diye sorulacak. AK Parti aday belirleme sürecinde Cumhur İttifakı ortağı M H P ile de yakın temasta. Heyetler bir araya geldi, istişareler yapıldı. O toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Parti Genel Merkezi'nde kurmaylarıyla görüştü. Hem adaylar hem de aday takvimi ele alındı.
Masa başında değil, iş başında belli olur.